Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Trendyol'dan aldığım Emsan Bella Gusto mutfak şefini göstereceğiz. Göstereceğim. Birlikte kutu açılımı yapacağız. İlk defa açıyorum. Bakın poşetiyle duruyor. Trendyol'dan aldım arkadaşlar. Hemen de geldi. 3-4 gün olmuştu. Fiyatını da merak edenler için 970 TL'ye aldım. Beyazını aldım. Beyaz alma sebebim de her yere uyması açısından. O yüzden yani her mutfağa. Kullanım kılavuzu ve garanti belgesi arkadaşlar bu da. Şu bir adet. Bunu sanırım haznenin üstüne koyuyoruz sıçramaması için. Bunlar da başlıklar arkadaşlar. Bakın şöyle. Bu sanırım hamur için mi tam bilmiyorum ama sanırım şu hamur için. Bakın şöyle. Burada da görüyorsunuz. Haznesini çıkardım. Bence her eve lazım olan bir şey. Beyaz alma sebebim de o yüzden de arkadaşlar. Her mutfağa uyması için. Bakın böyle şöyle bir saniye. Böyle. Birazı pardon. Böyle buradan ayarlanıyor. Tam 6 programı var. Şurasını bilmiyorum. Ha, bura kalkıyormuş bakın. Yani hazne başı kalkıyor buradan. Şu şekilde de geriye indiriliyormuş. Şöyle. Bu da bu şekilde çıkıyor. Bakın. Şöyle de geriye koyuyoruz. Sanırım bakın şöyle kıvırınca açılıyor. Şöyle kilitleniyor. Şuraya da basınca tekrardan haznesi de güzel. Arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar ben deneyeceğim bir inşallah. Görüyorsunuz bir o mikser başlığı, iki tane daha bu şekilde başlığımız var. Sanırım şu hamur yoğurmak için, şuna bakacağım ne için olduğuna. Şu kapağı, bunu da Şöyle arkadaşlar sanırım koyuyoruz sıçramaması için. Mesela eklemek istediğimizi buradan bakın şöyle buradan ekleyebiliyoruz. Bakın şurada yazıyor. Şu başlık arkadaşlar hamur yoğurmak için. Bu başlık karıştırmak için. Burada olan da çırpıcı olarak kullanılan. Bakın şöyle kaldırıyoruz. Bunu çıkartıyoruz. Şuraya basarak da geriye indirip kapatıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Neden bunu aldım? Bunu çok kullanan var ve çok da memnunlar. O yüzden ben bunu almayı tercih ettim. Artık her mutfağa şart olan bir ürün. Hani bunu açıyorsun, fişe takıyorsun, kendi kendine çalışıyor. Bir de şurada arkadaşlar bunun altında plastik, yani masanın üstüne koyduğumuz zaman orayı kavrayan bir şey var. Hani sallanmasını falan önlemek açısından. İnşallah ben de memnun kalırım. Sizlere de böyle kutu açılımını göstermek istedim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.